Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Evet, hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Dayanıklı tüketim şirketlerimiz ile Arçelik ile devam ediyoruz. Şirketimiz tarafında incelendiğinde yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığı için gereken bütün kriterler biliyorsunuz ki pozitif anlamda gayet iyi ilerliyor. Şirket tarafında bugüne kadarki dönemde sizlerle hep ucuz olduğunu, çok geri kaldığını, özellikle 200 gün ortalamasına geldiği gün sizlere yayın yapmıştım özel portföy kurmak üzerine diye.
Ve burada artık 130-135'lerin ucuz alınabilir olduğundan bahsetmiştik. Tabi daha yolun başında Arçelik daha yükselişlere daha yeni yeni başladı. O günden beri yükselişlerini sürdürüyor ama bu daha yolun başı olduğunu düşünmekteyiz. Bu yüzden her şeyi genel itibariyle bakıldığında iyi olarak değerlendirmeye devam etmekteyiz. Burada tabii bizim bir ana takip ettiğimiz nokta var. Bir arada takip ettiğimiz nokta var. 20 günlük ortamın desteklemiş olduğu. Bunlar çok önemli. Bunlar da şu anda Arçelik tarafında 153-155 aralığı ara nokta, yani momentum noktası olarak kabul ettiğimiz, ana nokta diye ifade ettiğimiz değerde 135-137 aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu 134-137 gibi fiyatlar olduğunu söyleyebiliriz. Ana ve ara olmak üzere hala trendlerimizin devam ettiği 20, 50, 100 ve 200 hareketli ortamın üstünde kalan güçlü yükselen negatif uyumsuzluğu yok. RSI gayet güzel gitti. Bakın farkındaysanız hiçbir sıkıntı burada da görmüyoruz. Bu da gayet güzel ve 50 değerin üstünde istikrar sağlandı. Zaten Arçelik bu fiyatlar hak etmiyor diye anlatıyoruz. Zaten bir de geri kaldı. Bu yüzden incelendiğinde her şeyin gayet güzel olduğunu ifade edebiliriz. Şirket tarafında yönümüz hala yukarı yönlü olacaktır. Zaten şirketin ederini ben 200 lira olması gerektiğini düşünmekteyim. Teknik de bunu destekliyor. Piyasadaki ana beklentilerde 190-200 lira o aralığında olması gerektiği yönünde. Teknik de diyor ki şirket tekrar bu sene bir kez daha bu bölgeye gidebilir. Yeter ki şirket 153'ün altına inmesin, 155'in üstü fiyatlasın. Bu olduğu müddetçe şirketin yönü eski fiyatlara doğru ilk önce 173-177 aralığı ilk önce, ardından ise şirkette 193-200 aralığı beklenebilir diye ifade ediyor olacağız. Sevgili dostlar, Arçelik'te durum bu şekilde bilginize. Her şey gayet iyi gidiyor. Bunun altına inmedikçe momentum kaybetmeyeceğiz ve yavaş yavaş bu şekilde tırmanışımızı yukarı yönlü sürdüreceğiz bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız.
Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.